Nasılsınız? Ne var ne yok? Evet muhtarım. Nasıl keyifler?
Arkadaşlar sosyal mesafeye dikkat edin.
Merhaba. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Tümüyle doğal malzemelerle e, yürüdük, değil mi?
Huzur verici değil mi? Evet. Evet, evet. Burası tamamen ahşap başkanım.
Çok güzel.
Bütün sistemi de ahşap. Taşıyıcı sistemi ahşap.
Evet.
Akustik de var başkanım herhalde.
Var.
Var tabii. Yani hayal ettiğimiz gibi oldu.
Evet.
Elinize sağlık.
Estağfurullah başkanım.
Hayal ettiğimiz gibi oldu.
Tabii yarışma projesi olması, yarışma projesiyle bu fikrin hayat bulması, hani sizin o yönlendirmeniz çok kıymetliydi burası için.
Katılımcılık.
Bu cemevlerine örnek teşkil edecek bir mimari yapıya dönüştü başkanım.
Kesinlikle.
Çok özel bir yapı oldu.
<coughs> En azından hangi hassasiyetlerle yapılması gerektiği burada netleşti yani.
Evet. Kesinlikle başkanım.
Ee, düzeni Mahir Bey nasıl tanımlıyoruz? Yani tam olarak burada.
Başkanım, bu projenin en değerli yanı bütün dünyevilik meselelerini kritik eden bir inanca ilişkin meseleyi yalın tutmak. Yani bu, bu dünyaya ait, buraya ait olan şeyleri yalın tutmak bir erdem. Bu da aslında turaplık makamı. Yani gönüllü gözünün daha erdemli olması, daha alçak gönüllü olması üzerine bir tasarımı var bunun. Aslında evvelden vardı. Sizi de ziyaret ederken anlatmıştım. Hacı Bektaş Meydan Evi'nde dört kapı meselesi. Burada da dört kapıyla temsil ediliyor. Sol taraf, sağ tarafta ocağa denk geliyor ama dört kapıyla temsil ediliyor.
Ocak.
Sınırlı sayıda olması kadar gereken kadar temsil ve sembol var. Abartılmıyor. Kendi iç şeyinin, mekanın e, samimiyeti ve minimal oluşu yeterli görülüyor burada. E, tabii kullanıcı farkı buraya geldiğinde yavaş yavaş küçük dokunuşlar yapacaktır. Ama diğer cemevlerinde görüldüğü gibi fazla aksesuarla e, mekanı yoran bir detay yok. Burası tamamen kendi insanın iç dünyasına ait bir mekan olarak kurgulandı. Ölçeği de çok güzel. Yani Ve şa şaşa ve büyütme değil, erdemli bir şekilde insanı da içine alan,
O anlam.
Mütevazı.
bir anne kucağı gibi tutan. O yüzden cemevinin adı da Fatma Ana Cemevi. Ehl-i Beyt yolu ve Fatma Ana vurgusunu yapan bir duyguyla oluşturulmuş bir tasarımı var. Umarım kullanıcılar da zamanla aynı duyguda yürütecekler.
İnşallah. İsmi için de tebrik ediyorum Mehmet.
Evet. Meclis kararı.
Güzel bir e, aslında mesaj da oldu. Evet.
Burası ocak. Evet.
Sembolik tabii. Anadolu'da özellikle Hacı Bektaş Meydan Evi'nde bu oldukça önemli bir makamdır.
Ateş.
Ocakta Fatma Ana'yı ve Ehl-i Beyt'i temsil eder e, dergahlarda. E, kullanım esnasında biraz daha modifiye edilerek bir noktaya gelecek inşallah. Bu, bu aşamadan sonrasının biraz da başkanım e, tasarımcı eliyle değil de kullanıcı eliyle biçimlendirilmesi gibi bir iyi bir tercih oldu.
Evet.
E korksun tabii. Korkmasa çıkabilir.
Burada hani açılış öncesi şeyi yaptılar.
Bir de mimarımıza deseniz de şu derz var ya.
Yani isim mi? Yok.
Hayır hayır hayır.
Neyi?
Şu betonla ahşap, taş arasındaki o derz var ya.
Birleştiği yerleri mi? Hı hı.
Hani böyle sanki bitmemiş gibi duruyor. Sanki bir şey bulması gerekiyor ya. Ya ya ne bileyim ahşap karakter orada bir çizgi e, olabilir.
Kısa da denebilir. Hmm.
Başka bir şey olabilir ya da direkt derz, yani taşın derzi.
Derzi de belki taşın derzi daha tamam.
Ama mimara sorarsanız sanki böyle boydan boya ya da ya da çok böyle ip gibi bir boşluk olursa şey gibi, söve gibi de durabilir yani, e, o da güzel durur.
Ahşap evet. Güzel olur.
Bilinçli bir arkap gibi olsun.
Evet. E, burası Beylikdüzü Belediye Başkanlığımız döneminde arazi tahsisi e, artı yarışmayla buranın yapılma arzusu ki yüz elliye yakın proje katıldı buraya o zaman. E, uluslararası yaptık katılımı. O yarışmadan e, birinci çıkan projeyi burada uyguladık. Hatta e, ikinci, üçüncü, dördüncü diye tanımladığımız projeler de şu an başka yerlerde, örneğin Gökçeada'da, Hacı Bektaş'ta uygulanıyor. Dolayısıyla çok verimli bir iş yaptık. Yani bir cemevinin tüm ihtiyaçlarını belirleyerek, tartışarak, konuşarak, e, ben çok etkilendim o süreçten. Birkaç ay e, çünkü bu işle ilgilendik o dönemde. Yani şundan etkilendim, katılımcıların e, hassasiyeti, jürimizin en derinine kadar inip süreci analiz etmesinden çok etkilendim. Bir başka boyutu, biz o dönemde tümüyle burayı tahsis edip, ihalesini yapıp, Tamamen bütçesinin de e, Beylikdüzü Belediyesi'nden harcanarak, yani bir belediye kendi resmi bütçesinden nasıl cami yapıyorsa cemevi de gayet tabii ki yapabilir. Anlayışıyla e, yurttaş eşitliğinin de bir karşılığı olarak böylesi bir adım attık. Bitirmek başkanımıza nasip oldu. Çok da güzel bir toplumsal katılım sağladı belediye başkanımız. Ve burada çünkü yapının ortaya çıkması kadar nasıl işlevsel hale gelmesi de değerli. Burada bir kadın teması geliştirdiler. Ee, ve cem, ilk defa bir cemevinin tüm yönetimi burada kadın oluştu. Adını Fatma Ana Cemevi koyuldu. Ve e, tabiri caizse aslında bir e, ki burada Alevi yurttaşlarımızın talebiyle bu olgunlaştı, onu da söyleyelim. Kadın e, dokunuşuyla bir cemevinin işletilmesi, hayata e, dahil olması ve ibadethane fonksiyonunda böyle bir hassasiyetin gözetilmesi yolu yönüyle de yani çok kıymetli bir açılım. Çok dikkat çekici bir açılım. Bu manada e, başkanımızın bu yaklaşımı, ortaklaşa karar alma, ortak akılla karar alma yönlenişi ve şu şekilde sonuca erdirilmesi muazzam bir şey. Yani çok iyi başlayan bir şeyin çok iyi sonuca ermesi güzel. Umut ederim burada Alevi vatandaşlarımızın ibadetlerini yaptıkları esnada da gelir eşlik ederiz. Buradaki maneviyatı, huzuru hep beraber hissederiz. Bir benzeri yok. Biz aslında bir ilham e, kaynağı olacağını da düşünüyoruz bu yaklaşım.
İlkleri hep Beylikdüzü'nde yaparız çünkü.
İstanbul'da da yani bu anlamda ve bu yaklaşımla e, Alevi vatandaşlarımızın talepleri var. E, çok e, sıkışık e, noktalarda e, ibadetlerini yapmak zorunda kaldıkları yerler var. Şu anda Büyükşehir Belediyesi olarak da bu alanlarda aynı bu tarzda ve bu yaklaşımla ve katılımcı modellerle e, yeni cemevlerinde İstanbul halkına, e, Alevi vatandaşlarımıza e, umut ediyorum iki bin yirmi bir yılında hediye edeceğiz. E, öyle de bir yol haritamız var. Zira cemevlerinin en belki sıkıntılı hali ne yazık ki geçmiş dönemde alelacele, kaçak, mahalle içinde sıkıştırılmış bir şekilde ibadethanelerini yapma çabası ne acı ki e, istenilen e, o maneviyata uygun mekanlar oluşmadı. E, şimdi onu bu şehrin hassasiyeti, vicdanı, bu şehrin e, o tarihlere sair herkesi kucaklayan e, anlayışı çözüme kavuşturacak.